Münafıklarla beraber olmamalı. Ey cemaat! Münafıklar, yalancılar ve deccallerle oturmayın. Yazıklar olsun ki nefsin münafık, yalancı, kâfir, günahkâr ve müşriktir. Hal böyleyken sen bunlarla nasıl oturabilirsin? Onlara muhalefet et, sakın ha muvafakat etme. Bunları hapset, serbest bırakma, zindana at. Kendisine ancak onun ihtiyaçlarını ver. Onu mücadelenle kahret, heva ve hevese sert ol. Onun sırtına bin, onu başıboş bırakma. Aksi takdirde o senin sırtına biner. Düşük karakterliklerle arkadaşlık etme. Çünkü bunlar aklı ermeyen küçük bir çocuk gibidir. Küçük bir çocuktan nasıl terbiye alabilir, onun söylediklerini nasıl kabul edersin? Ey evladım! Şeytan senin de baban, atan Adem aleyhisselamın da düşmanıdır. Seninle onun arasında eski bir düşmanlık varken onunla nasıl oturabilir, söylediklerini nasıl kabul edebilirsin? Ondan hiçbir zaman emin olma. Zira o senin ananın da babanın da katilidir. Fırsat bulduğu zaman onlara günah işlettirerek öldürdüğü gibi seni de öldürür. Takvayı, Allah'ı daima birlemeyi, onu murakabe etmeyi, yalnızken kalbinde onun korkusunu taşımayı ve doğruluğu kendine silah edin. Bunlar senin askerlerin mesabesindedir. Bu silah ve askerler şeytan ve batılı hezimete uğratırlar, çiğner geçerler. Onların ordusunu kırar geçirirler. Hak seninle birlikteyken onları nasıl olup da hezimete uğratmayasın ki? Abdülkadir Geylani Hazretleri El-Fethur Rabbani.